Silindi. Rakip öldürüldü.
Spike yerleştirildi.
Jet indirildi. Dinlen. Biri ö- İyi denemeydi.
Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü.
Yok edildi.
Spike'ı aldım. Spike yerinde. Dolduruyorum.
Üçü yerde.
Işınlayıcı yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Dördü yerde.
B'de düşman var.
B'de düşman görüldü.
Huzura kavuş.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
İyi savaştın.
Spike B'de düştü.